Ki doğdun Sena. İyi ki doğdun Sena. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sena.
Mum söndü. Bir dakika dileğimi tutacağım.
Vay çok güzel.
Dilek tut.
Sen büyük çilekli vardı.
Teşekkür ederiz dayısı.
Hadi.
Sena dua mı ediyorsun? Yeter.
Mutlu yıllar Sena. İyi ki doğdun Sena.
Evet.
Esra bir dakika dur.
Dur.
Dayı ben fotoğraf çekineceğim böyle tutarak.
Tamam fotoğraf da çekeriz. Sena neler hissediyorsun?
Çok güzel hissediyorum.
Bu
Annem baban hakkında bir yorum yap bak mesela onlar.
Ee... <laughs> Kendilerini çok seviyorum. Ee, sonra annemle babam bana çeyrekli bileklik alacak doğum günü hediyesi.
He.
Evet babam bana öyle dedi.
Tamam.
Evet.
Dayınlara da teşekkür et.
Onun için de çok mutluyum. Ee, dayımlar için de pasta falan getirdikleri için de doğum günü kutlu oldukları için de çok teşekkür ederim.
Şevval için bir şey söyleyecek misin? Organizasyonu düzenle.
Bana.
Evet.
Ben.
Evet.
Şevval için de getirdiği için, aşk o beni sevdiği için.
Seni çok seviyor, seni çok düşündü.
Beni.
O
Beni.
Aşkım.
Eslem için de onu çok seviyorum.
Hı hı.
Halil. Halil.
Halil.
Halil için de zaten her gün benim yanımda. Onunla PlayStation oynuyoruz.
Halil.
Onu da seviyorum.
Bir şey diyeceğim. Ablana bir şey diyecek misin?
Bir şey söylemek istiyor musun ablana?
Doğum günün kutlu olsun de.
A-
Ben de bir şey demek istiyorum.
Düzgün söyler misin?
Buraya bakar mısın Halil?
Teşekkür ederim.
Bak oraya. Bay bay yap bir de.
Ben de buradan sana bir şey demek istiyorum. Beni çok sevdiğin için ilk kuzenim senin. Seni buradan çok seviyorum. Öpüyorum aşkım.
Yapma ağzını öyle.
Ay.
Ağzını öyle yapma.
Defne değil mi?
İnşallah sevginiz ömür boyu sürer.